Sen benim daima müşterimsin be abi. Sana şöyle yarım ekmeğin arasına dana salam koysam, biraz da Trabzon tam yağlı çeçil peyniri koysam. Yer misin abi? Karnı acıkmıştır ha. Devamlı müşterimsin ya. Aa, abi doğru, Ramazan ayındayız ya. Özür dilerim abi, unuttum ben ya.
Eko bu ne?
Hülya Eczanesi. Hasta mısın abi?
Eko dün gece biraz rahatsızdım. Sabah doktora gideceğim diye ben de niyetlenmemiştim. Lan sen de şansa bak, üstüne dedi ki sana yemek söyleyeyim. Peynir dedin, dana salam dedin.
Abi sen rahatsızlığına rağmen orucunu bırakmamışsındır. Sen öyle mühim bir insansın abi. Bırakmadın değil mi abi, tuttun.
Tutamadım kardeşim, hadi sen şu yemeği ayarla da yiyeyim ben sana zahmet. Eko.
Tamam abi. Abi yengenin siparişini hazırladım da çikolata vereyim ya ben, sahurda yersin abi, ekmeğe sürersin ha.
Vallahi hiç canım çekmedi be Eko. Teşekkür ederim.
Ekmeğin parası çıksaydı be abi.
Sen ısmarladın zaten.